Arkadaşlar merhaba. Şimdi CapCut'te yeni bir özellik geldi. Takip özelliği. Şimdi bu özelliği bir deneyelim bakalım nasıl oluyor. Ona bir bakalım. Hadi gelin. Şimdi ben bu videoyu attım. Siz herhangi bir video atın. Ben şimdi bu benim köpeğim Chucky. Şimdi bu Chucky'yi ne yapacağız? Takip edelim bakalım. Chucky'yi nasıl takip edeceğiz? Öncelikle takip etmek istediğimiz bir çıkartma seçelim. Mesela ben emojilerden birini seçeceğim. Buradaki şekil şükülden birini seçelim. Mesela ne seçelim? Şunu seçelim. Köpeği kedi yapalım. Şimdi arkadaşlar köpeği kedi yapacağız ya. Şimdi emojiyi seçtik. Biraz ortalayalım. Chucky'yi yakalayalım yani. Sonra bize kızmasın. Videoda beni kullanıyorsun. Düzgün yapmadım falan olmasın yani. Şimdi Chucky çok küçük. O yüzden tutturamıyorum. Biraz daha ileri alayım. Şurada bir yerde yakalarız Chucky'yi. Şurada yakalarız Chucky'yi. Aynen. Gel bakayım şöyle. Heh. Şimdi Chucky'yi yakaladık mı? Yakaladık. Kedi kafayı koyduk mu? Koyduk. Şimdi nereye kadar gidecek? Sonuna kadar değil mi? Bunu sonuna kadar kaydıralım. Videonun sonuna tık oturdu. O kendi yapıyor zaten. Şimdi Chucky kedi olacak. Ama bakın bırakıyor burada. Bırakmayacak işte. Burada kedi surat onu takip edecek. Gördüğünüz gibi. Ne yapacağız? Ama burada bir dili o kadar uzun ki arkadaşlar Chucky'nin. Videodan çıkabilir yani. Yani dili videoyu bozabilir. Garanti veremem. Bakın bakın <laughs> bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi tık başladığımız yerde emojiyi seçiyoruz. Koyduğumuz çıkartmayı. Sağ alt köşeden takibe tıklıyoruz. Bakın bir radar geldi. Bakın bakın. Şimdi bunu böyle o kafasını bu radara bir alalım. Bakalım. Bunu ne kadar iyi alırsak muhtemelen iyi sonuç alacağızdır. Mantıken. Yani sağa sola taşmasın. Ayık olun hesabı. Bakın. İşte o dil dediğim olay burada şey yapacak. Bize gol atabilir. Dil radardan dışarı fırlarsa videoyu bozabilir. Henüz bilmiyorum. Ben de sizinle beraber ilk defa deniyorum. Şimdi arkadaşlar aldık. Ama şu alttaki yeşili biraz daha keseyim. Hop çok oldu. Şu. Şu. Evet arkadaşlar. Şimdi takibe basalım. Alttaki takibi gördünüz zaten. Takip, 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 takip. Böyle yaparken zaten bir video bozuk görünüyor. Şimdi arkadaşlar. Dur bakayım ne oluyor. Hadi bir oynatalım bakalım. Hop güzel. Kafayı çevirdi Chucky. Kedi gitti.
Hop, başka bir yere gitti. Yani yeni bir özellik, belli ki çalışmıyor tam anlamıyla. Ama bunu sabit videolarda yapabilirsiniz. Mesela ağır çekim bir videoda iş yapar. Kesinlikle iş yapar. Bakın deneyelim. Videomuzun hızını düşürelim. Bakın bakın. Şimdi ne yapalım? Chucky oradan ağır ağır gelsin bak. Reis gelsin oradan. Çat, çat, çat. Gördünüz mü? Yavaş yavaş. Şimdi kediyi alıyorum. Hatta bu kediyi sileyim, kafası karışmasın. Bakın. Chucky nerede başlıyordu? Şurada başlıyordu değil mi arkadaşlar? Şurada başlıyordu. Şimdi çıkartmalar. Nerede kedi? Kedi değil ya, bu bizim Chucky, dilli Chucky. Biz de ona dil koyalım. Aa bak, bunu buldum, iyi oldu. Bakın şimdi arkadaşlar. Hop. Bu yok, bu yok. Bu hareket yok. Bunu yapmayın. Bir dakika. Arkadaşlar. Şu. Bir daha seçelim. Evet arkadaşlar, tık. Seçtik mi dilimizi? Dili seçtik. Geldik mi Chucky'nin kafasına? Ne dedik? Chucky'nin kafasını takip et dedik değil mi? Tık. Oturdu mu? Oturdu. Burada okeyliyoruz. Burada tutuyoruz çıkartmayı. Videonun sonuna kadar, nereye kadar devam etmesini istiyorsanız oraya kadar atıyorsunuz. Şimdi tık. Geldik sona. Tekrar başa gelelim. Şimdi ağır çekimde video bu arada. Bakın. Unutmayın. Tık. Başlangıç yeri. Şimdi buraya ne yapıyoruz? Takip özelliği için çıkartmaya tıkladığımızda sağ tarafa kayıyoruz ve takip özelliğine tıklıyoruz. Bakın bir radar açıldı. Bakın bakın. Şimdi bu radarı böyle biraz merkez yakalayarak çıkartmamızın kafayı yakalayarak. Kafayı yakalıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Kafa şu an çemberde gibi. Umarım taşmaz. Şimdi buna ne diyoruz? Alttaki yeşil takibe basıyoruz. Takip et diyoruz. Takip et arkadaş. Takip et. Ağır çekimde takip et. Eğer ağır çekimde de bunu yapamıyorsa, şu an işleniyor. Ağır çekimde de bunu yapamıyorsa takip özelliğini güncelleme gelene kadar kullanmayın arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. Alalım başa. Bakın Chucky ağır ağır geliyor. Geldi, geldi. Tık. Kafa geldi mi? Geldi. Hop. Gitti. Hop. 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 Chucky'yi yakaladı. Hop.
Chucky, Chucky, Chucky. Chucky'nin yüzü sola dönünce gidiyor. Evet, bakın yukarı attı. Bir şeyler yapıyor kafasına göre. Yani şu an takip özelliği tam anlamıyla hazır değil arkadaşlar. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Bakın yüzü döndü, hala görmüyor Chucky. Chucky görülmeyecek bir köpek mi ya? Dile bak, yere değiyor. Arkadaşlar olacak iş değil. CapCut'e güncelleme gelince bu videoyu bir daha güzel çekelim. Siz de şimdi kullanmayın ya da durağan videolarla durun ya. Masada durmuş bir şeye çekin yani. Gördüğünüz gibi ağır çekim yaptık, yine olmadı. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Yorum atın. CapCut'i güncelleyin. Görüşmek üzere.